İyi misin oğlum sen?
İyiyim baba iyiyim. Öğlen çok yemişim de doydum o yüzden. Kalkayım ben hatta. Size afiyet olsun. Elinize sağlık.
Efendim?
Ya niye mesajlarıma cevap vermiyorsun kanka? Tekeli kapatmışlar. Kesin sizinkiler yaptı değil mi?
Ben de tamamım. Elinize sağlık. Tamam kanka ben de bakıyorum şimdi. Dünkü ödev değil mi?
Baba, sen yine de buna göz kulak ol. Tamam mı? Gerçi gözü korktu ama yine de belli olmaz. Ergen bu.
Genç bu oğlum genç. Hatalarla büyümeye ihtiyacı var. Yusuf peygamberin Yusuf olacağını bilselerdi atarlar mıydı onu böyle kuyuya? Ha? Hata işte. Hüküm vermek yakışmaz bize.
Ne bileyim baba işte. İnşallah öyledir.
Merak etme. Merak etme toparlar. Bak Çınar'a, Parla'ya, Tuğçe'ye yaramazın önde gideniydi onlar. Adam oldular, iş güç sahibi oldular, büyüdüler. Sancı iyidir. Çocukların büyüdüğüne işaret eder. Sen merak etme, onun mayası sağlam. Sen öğrettiğine güven, tamam mı?
Pasaportu bulduk. Yarın halledeceğiz.
Baba.
Ee, canım bak telefonla konuşuyorum ben. Görüyorsun değil mi? Geleceğim şimdi. Tamam.
Tamam ama neden bana erkek oyuncağı aldın?
Ben ne almışım kızıma ya? Hangi oyuncağı almışım? He? Ne almışım?
Piyu.
Kızım! Kızım nereden buldun bunu?
Bahçede duruyordu baba.
Şey, e, tam ba- bahçede nerede bir...
Benim değil mi?
e, kızım bu e, Can abiye aldım ben bunu. Sürpriz. Can abine oyuncak olarak aldım. Tamam mı? Ee, e, hani bir bebek gördük seninle. Geçen gün bana göstermiştin baba alalım diye değil mi? Onu alacağım sana yarın getireceğim. Tamam mı? Söz veriyorum yarın getireceğim. Ee, bu Can abinin hediyesi aramızda kalsın kimseye söyleme sır. Anlaştık mı?
Tamam.
Aferin benim kızıma. Sen şimdi git. Ben bir telefon edeceğim birine geleceğim.
Tamam.
Tamam canım kızım hadi bakalım. Hadi prensesim benim.
Aylin! Aylin benim cüzdanım nerede ya? Hayır alıyorsunuz yerine koyun madem değil mi? Cüzdan.
Al.
Sağ ol.
Salonda sehpanın üzerinde bırakmışsın. Kafa neredeyse artık.
Tabii benim cüzdanımı siz benden daha çok gördüğünüz için şak diye getirdin.
Hayırdır Osman ya? Ne bu sende iki gündür bir haller bir şeyler? Ne oluyor anlatsana.
Ben normalim. Bende hal falan yok Aylin. Bir rahat bırak beni ya ne olur ya.
Osman.
Heh.
Sen bizi de bir okula bıraksana.
Aylin yeni araba aldık sana ya. Bir ton para verdik, dünya para verdik. Bırak işte onunla kızı.
Benzini yok. Ne olur bıraksan yani.
Ya pes ya pes. Benzin göstergesi denen bir şey var kızım. Kaç kere söyledim sana ya. Bitmeden alsana benzini.
Aşkım sen iki dakika burada durur musun? Bak hiç kıpırdama tamam mı? Kapa sen kapıyı. Kapa kapıyı. Bana bak Osman. Senin iyice şirazen kaydı. Çocuğun karşısında azarlıyorsun beni bir de.
Aylin bak hiç şimdi seninle kavga edeceğim.
Bir daha beni çocuğun karşısında azarlamayacaksın.
Ya tamam anladık bu sinir ne ya ne oluyor?
Diyene bak. Aşkım gel bir tanem gel. Baba bizi okula bırakacak. Gel teşekkür edelim babaya. Babaya teşekkür edelim. Geç canım.
Kızım gel. Canım benim Elif'im gel. Ben bırakayım mı bugün sizi? Gel.
Bırakacaksın.
Gel.
Teşekkür ederiz babası.
Rica ederim.